Merhaba, kanalıma ve hayatıma tekrardan hoş geldiniz. Sesim hala düzelmedi ama kendimi daha iyi hissediyorum. Dün sınava girdik, çıktık. Ondan sonra bir arkadaşımıza gittik. Oradaydık. Ondan sonra pazara gittik. Pazardan birkaç bir şey aldım. Sonrasında e, McDonald's'a gittik. Oradan da akşam yemeği yapmadığım için ve dışarıda olduğumuz için McDonald's'a gittik. Sonrasında eve geldik. Eve geldikten sonra da <laughs> arkadaşlarımız geldi. Beraber oturduk, sohbet, muhabbet, çay içtik. Dün öyle geçti. Bugün Hakan evdeydi. Yalnız ben dün akşam kendimi kötü hissettim. Çünkü çok yorulmuşum. Hastalığın etkisi de var. Bu arada serum bir işe yaramadı. Yani yaramadı <laughs> öyle söyleyeyim. Ya tuzlu su verdiler, direkt N A C L'yi bastılar içine ilaç koymadan. Ya da gerçekten hani hastalığım nasıl diyeyim size bayağı ileri derecedeydi. Ondan sonra sabah kalktık, Nilhan ateşlenmiş. Şu an Nilhan ateşi var. O bütün gün uyudu neredeyse. Ben de e, doktora sorarak bir ilaç kullandım. Kullanabilir miyim, hani bir sıkıntı olur mu diye. İçebilirsin, sıkıntı olmaz demişti. O ilaç da uyku yapıyor. Ben de bugün uyumuşum. Sonrasında e, çok terliyorum. Hastalığın etkisiyle. Zaten beni bu ter hasta etti diye düşünüyorum. Hemen kalktım, duşumu aldım. Şimdi saçlarımı da kuruttum. Yeni bir videoya başlayayım dedim. Ee, Hakan'la Nilhan, e, Tyson'ın maması bitmiş. Ona mama almaya gittiler. Birkaç da evin eksiği vardı. Onları alıp gelecekler. Çok salladığımı fark ettim. Önce sizi bir yere sabitledim. Ee, onlar onu almaya gittiler. Ee, ben de bugün geçen gün BİM'den aldığım somon dilimlerinden yapacağım. Airfryer'da deneyeceğim. İlk defa balık yapacağım. İnşallah güzel olur. Yalnız daha yemek saatine biraz var. O yüzden onu bekletiyorum. Hazır böyle kendimi toparlamışken size de bir video başlatayım dedim. Ee, <laughs> umarım keyifli bir video olur. Bu arada sınav da fena değildi. Keşke daha iyisi olsa ama elimden gelen buymuş bu senede. Ee, biraz da dikkat ölçen bir sınav biliyorsunuz. Neyse, çok fena değil ama çok iyi diyemeyeceğim. Keşke diyebilseydim. Zaten e, nasipten öte yol yok. İstediğimiz kadar çalışalım, çabalayalım. Nasibimizde yoksa olmuyor biliyorsunuz. O yüzden e, o konuya <laughs> zaten girmiyorum. Sınav sonuçları da bu ay içinde açıklanacakmış. Öyle olduğu için de artık hep beraber sonucu görürüz. Artık e, sonuçtan ziyade sıralama önemli. Kaç kişi giriyorsa o sıralamada nerede olduğunuz önemli aslında.
Öyle şimdi Hakan'la Nilhan gelesiye kadar biraz daha dinlenmem lazım. Çünkü yarın Hakan işe gidecek. <clears throat> Ve e, Nilhan'ın ateşi düşmezse bugün hep onunla ilgilenmek zorundayım. E, yarın da onunla ilgilenmek zorundayım. Kendimi toparlayıp, çünkü iki kişi evde hasta olunca bayağı zor oluyor. Hani birisi sağlıklı olsa, geçen gün Hakan benim için izin almıştı zaten, sağ olsun Nilhan'ı oyaladı. O yüzden ben de e, rahat rahat, ha bu arada geldiler. Rahat rahat uyudum, dinlendim. O şekilde toparladım. İnşallah şimdi de kendimi o şekilde toparlarım. Evet, şimdi Hakan'la Nilhan geldi. Şöyle buzdolabı poşetimiz bitmişti. Bir tane buzdolabı poşeti almış. Sonrasında şöyle Nilhan'a yine süt. Şöyle bir cin. Ay canım çekti bu cinden, pembiş pembiş.
Ben de kendime aldım. Ekşi de biliyor musun?
Evet, şöyle iki tane tavuk göğsü almış.
Çilek koydum.
Şöyle kadife tatlısı almış. Bir de ekmek almış. Aa, ekmeğin büyüklüğüne bakar mısınız? Bu nasıl ekmek aşkım? <laughs> Bir de şöyle Tyson'a mama almış. Niloş koş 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 koş. Şimdi bir de Niloş'un ateşini ölçelim. Gitmeden önce ateşi vardı. O yemeğini yedi. <laughs> Hayır, böyle bir şey olamaz. <laughs> Dur.
Bakayım.
Bozuk bu. <laughs> Ne yaptın buna? Çok mu bastın yine?
Dur.
Oo, bekle bir dakika. Gel bakalım şimdi ölçelim, düzeldi mi? Ha, düşmüş ateşin. Bir de benimkini ölçelim. <laughs> Tamam. Bir de ben elimle ölçeyim. Bu ateş ölçerlere hiç güvenmiyorum.
Böyle düşük düşük ben kontrol ediyorum sürekli.
Normalsin. Tamam. Hadi bakalım. Yemek saatinde bir buçuk saat var. O yüzden şöyle bir yarım saat sonra başlayacağım. Pişmesidir falan filan. Tam yemek saatinde sofraya otururuz <laughs> artık diyorum. Ee, balıkları nasıl yapacağız hayatım? Sen nasıl bir fikir düşündün? Ben üstüne yağ gezdirelim diyorum. Tuz.
Anne. Canım.
Ben de aynısını istersen
Airfryer'a atalım.
Canım canım.
soslayalım diye. İsteyen böyle baharat sos falan da yapıp da öyle de olabilir.
Yıkadım anne. Anne yıkadım.
Ben baharatlı yiyemem de.
Anne yıkadım.
Aferin kızıma.
İyiyim mi şimdi?
Hadi ye bir tane. Neyse hadi bakalım, balıkları yaparken görüşelim.
Şimdi balıkları koydum. Tam sığdı. Bakalım nasıl olacak. Niye ışıkları açmadıysak? Balık ayarı var mıymış? Ha, varmış. Güzel. yüz altmış. Kaç dakika ona bakmadım. yirmi üç. Evet, yirmi üç dakika yüz altmış derecede. Bu arada ışığımızı da açalım. Ah, daha iyi oldu. Şimdi Hakan salatamızı da yaptı. Şöyle karışacak bu. Eline sağlık. Çöpleri de ayarladı.
Afiyet olsun.
Sağ olsun. Ben de balıkları hazırladım. İlk defa balık deniyorum Airfryer'da. Bakalım nasıl olacak.
Hey kız, balık mı aldın da yoksa koca mı aldın?
Hadi bakalım. Evet, balıklarımız kızardı. Şimdi tabaklara alacağım. Çorba olmuştur hayatım artık.
Ne bileyim.
Şöyle alayım. Şu an en güzel yanı burada pişmesini. <laughs> Ev kokmadı. Yani ev kokutmadı hiçbir şekilde. Hadi bakalım. Evet, yemeğimiz hazır. Çorba yine mi koyulaşmadı?
Yeter bence koyulu.
Yok, oldu. Tamam, daha iyi. Biraz öncekine göre. Nilhan balık yemediği için ona tavuk yaptık. Azıcık makarna var, ben yemeyeceğim. Belki Hakan yer. <clears throat> O da mı yemeyecekmiş? Peki o da yemeyecekmiş.
Bilirsin.
Ha?
Nilhan'a.
Nilhan yiyecek. Çorbayı da Nilhan istedi. Tamamdır o zaman. Bize afiyet olsun. Balıklar çok güzel görünüyor. Evet, biz yemeğimizi yedik ve geldik. Saatler şu an onu <laughs> bir geçiyor. Ve ben e, giyinme odasını toplamaya karar verdim. Uzun zamandır bu işi <laughs> yapacaktım. Fakat e, sınavdı şuydu buydu derken yapmaktan vazgeçtim. O yüzden bugün beraber giyinme odasını toplayalım. Yalnız şu telefonun odağını bir ayarlayayım ben.
Şimdi şu üst tarafta çantaları koymuştum idareten. Onları bir aşağı aldım. Ve yukarıya e, bundan sonra e, nasıl diyeyim size <laughs> hiç giymeyeceğim. Yani hiç giymeyeceğim derken bu yaz işimin kalmadığı, seneye belki giyeceğim, belki de satmaya karar vereceğim şeyleri koydum. Özellikle şortları falan oraya koydum. Daha altlarda da şortlar var. Onları da koyacağım. Şimdi e, böyle sivitleri, mevsimlik sivitleri asacağım. Onları da bir göz önüne çıkarayım. Yalnız pantolonlarımı katlasam mı yoksa onları da mı askıya assam o konuda karar veremedim. Çünkü pantolonları da e, seçerken çok zorlanıyorum. Ama birçok askıya ihtiyacım var. Bunun da farkındayım. Hangi askıyı <laughs> kullanacağım? Askı kıtlığı da var. Belki e, tişörtlerin bazılarını e, katlarsam eğer e, pantolonlarımı da asabilirim diye düşündüm. Aynı şekilde Hakan'ınkileri de o şekilde yapacağım. En azından pantolonlar, gömlekler, şunlar bunlar askıda olur. Tişörtlerimiz de katlanmış bir şekilde bulunur diye düşündüm. Hadi bakalım e, devam edelim. Çok iş yok gibi görünüyor ama umarım çok uğraştırmaz. Bu arada <laughs> yıllardır olmayan montlarımı denedim bugün. Şu gibi falan. Bunların hepsini artık sığıyorum. O yüzden e, bu sene bayağı bir mont çeşidim olacak. O yüzden çok mutluyum bugün.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Arkadaşlar ben burayı bitiremedim çünkü Nilhan uyandı biraz önce. Ee, rahatsızlandı daha doğrusu. Ateşi vardı. Ateşi düşmüş ama boğazında bir gıcık oluştu herhalde. O da korkmuş. Öksürürken de sürekli e, çıkarttı. Onunla uğraştım bir saat. Saat on bir buçuk gibi uyandı. Daha biraz önce sızdı. Ben de e, o uyanasıya kadar yani yapabildiğim yer sadece burası. Pantolonları astım. Buraya işte sweatshirtlerimi falan astım. Daha burası elden geçecek. Ondan sonra askıdaki tişörtleri aşağı indirdim. Burası böyle mi olacak? Onun hakkında da bir fikrim yok. Yeri göstereyim. Yerde bu şekilde kaldı maalesef. Ee, devam edemiyorum. Saat şu an biri yirmi falan geçiyor. Normalde aslında yarın bu videoyu e, buraları toplayıp ondan sonra sizinle buranın son halini paylaşmak istedim. Fakat e, videom olmasını istediğim için kanalda ha dedim Reyhan kapanışını yap. Burası maalesef böyle kaldı. Artık yapacak bir şey yok. Yarın inşallah Nilhan da iyi olursa, ben de iyi olursam devam ederim. İyi olmazsam da burası böyle haftalarca bile kalabilir yani. Benim için hiç sorun değil. Ee, akşam olduğu zaman sesim iyice gidiyor. Koku tat almam da gidiyor. Böyle bir e, sersem gibiyim zaten bugün ilaç aldığım için galiba. Neyse, e, burası bu şekilde kaldı. E, satacaklarımı da bu arada Dolap uygulamasına yükledim hemen aklımdayken. Eğer sonraya bırakırsam on, onlar da biraz oyaladı aslında. E, buldukça da yüklüyorum. Ayıklıyorum, öyle söyleyeyim size. E, o dolap hesabımda yine hem açıklamalar kısmına hem de videonun içine bırakırım. Oradan siz de bakarsınız. Bu arada Gardrops hesabım da var. Orada kargo bedava. Hani ilginizi çekmiyorsa da <laughs> artık yapacak bir şey yok da böyle şeylere ilgisi olan arkadaşlarım da tıklayıp orada neler yüklediğime bakabilir.
Bazılarını çok uygun fiyata koyuyorum. Bazılarını, yani şöyle söyleyeyim, aldığım fiyatla sattığım fiyatı dengelemeye çalışıyorum. Yeni piyasaya çok <laughs> fazla uydurmaya çalışmıyorum. Yoksa hani bir anlamı olmaz. Hem de benim e, bu elbise kirliliğinden biraz kurtulmam lazım. Öyle düşünüyorum. O zaman ben e, <laughs> size hep elbiseler izlettim ama e, burada size veda edeyim. İşte bazen planlarımız tutmayabiliyor maalesef. Ben şey demiştim, hani iki üç saatte burası biter, on iki böyle gibi de yatarım ama Nilhan'ın hastalanması işi bozdu. Neyse, bunda da var bir hayır. Artık e, yavaş yavaş daha sakin bir kafayla yaparım. Olmadı yarın Nilhan'la buraya gireriz, beraber yaparım. Size de buranın son halini mutlaka gösteririm. Neyse, e, bu videoda kanalda olsun istediğim için e, bugün burada sonlandırıyorum. Yoksa uzatıp burayı toparladıktan sonra da çekebilirdim. Bu arada gözlerim açılmıyor. O kadar <laughs> uykum var. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.